Kozak'ta kız öğrenci kalmayacak dışarıda.
Dolapları sabah kuracağız. Buzdolapları
Yerler ısıtıyor.
Orayı da göreceğim.
<laughs> Anca bitti Sayın Bakan. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Bitti ama şimdi Perşembe bitiyor. Açılışa Sayın Bakanımız gelir mi diyor burada belediye başkanımız, ilçe başkanımız.
Neyse bakalım, konuşalım, başka tesis var mı yok mu bakalım.
Tamam Sayın Bakan. Hadi Allah'a emanet ol. Sağ olun.